Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bisan renk solması adlı bir videomuz vardı. Bisan mtx 7300. Garantisi bitmemişti henüz. Olmazsa videoyu atayım. Kısaca bir izleyin. Geçen yıl alınmış olan Bisan mtx 7300 dağ bisikletinin rengi solmuş arkadaşlar. Komple sökülecek, fabrikaya gönderilecek. Ya yeni bir kadro gönderilecek ya da kadro boyanacak gönderilecek. Nasıl olduğunu size yakından göstereyim. Bakın rengi görüyorsunuz değil mi? Normalde olması gereken renk şöyle. Bakın şuradaki gibi olacak. Ne kadar açık bir hale geldiğini görün. Yani bisikleti alalı bir sene dahi olmamış. Hatta bu bisikleti biz incelemiştik. Ama nasıl bir renk solması var görüyorsunuz. Güneşin az geldiği yerler bakın biraz daha koyu. Diğer yerlerse komple açılmış. Videoda görüldüğü gibi rengi acayip bir şekilde solmuştu. Servise geldi. Servis fabrikayla iletişime geçti. Daha sonra bütün her şeyi söküldü. Fabrikaya yollandı. Yaklaşık 2 ay diyebilirim. 2 ay sonra Bisan mtx 7400 kadrosu geldi. Yani 7300 yerine 7400 olan bir kadro geldi. Daha üst model bir kadro. Genel olarak kadro yapısı aslında aynı. Rengi farklı. Hem burada işte çıkartmaları görüldüğü gibi farklı. Eğer sizin de başınıza gelirse bu şekilde ilk önce servise gidiyorsunuz. Servis fabrikayla iletişime geçiyor. Tabi belli bir garanti süreci var. Bu garanti sürecini geçirmemeye dikkat edin. Buradan Bisan'a biz teşekkür ediyoruz. 7300 kadrosu yerine 7400 kadrosu geldi. Görüldüğü gibi bisiklet tamamen toplandı. Kullanıcısı bunu alacak. Bugünlük de benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.